Evet arkadaşlar, bugün 10 Şubat 2025. Videoya geçmeden önce yasal oray metnini gösteriyorum size. Bu videonun konusu bugünkü halka arz gelişmeleri. Geçen hafta halka arz olan 3 tane şirketimiz vardı. Bunlar işleme başlamıştı. Burada bir günlük değişimi görüyorsunuz. Bir haftalık değişim yapıldığında da pazartesi günü seans bitimi itibariyle ne kadar kar bıraktıkları da şimdik görünüyor. Biz yine günlük olarak K'ya bakalım. Destek faktöründen başlayalım. En son halka arz olan, en son işleme başlayan halka arz. Bu günde 3. tavan gününü <clears throat> geride bıraktı. <coughs> Toplamda da %33 gibi bir getiri sağladı. BIGEN zaten geçen hafta tavan halka arz serisini bozmuştu. Bugün ise birazcık K ile başladı ama seans sonlarına doğru baya kötü bir performans göstererek eksilerde kapattı. Ama en büyük sürprizi bugünün Seranit Granit Seramik Sanayi ve Ticaret AŞ yani SERNT ilk başta düşerek başladı gördüğünüz gibi. Bir ara artıya çıktı ama bu fazla uzun sürmedi ki ben de zaten düşe ya bu ikinci düşüşte ya bu sıralarda ya da tam böyle düşen bıçak gibi düşerken satmıştım elimdeki kalan bütün notları. Günlük %3 gibi bir zararla sattım. Ama yine de yüksek bir miktarda kar elde etmiş oldum, %30'un üzerinde. Zaten ilk daha öncesinde de satmıştım. İlk gün beklediydim yanlış hatırlamıyorsam ama ikinci gün şurada gördüğünüz gibi zorlanmaya başlamıştı. O zaman nakit para da elimde az olduğu için birazcık lotu elimden çıkarmıştım.
Bugün de bütün lotları elimden çıkarttım. Şu kademe gibi, basamak gibi iniyor ya. Bu ilk şeyde devre kesici uygulandı. Bir anda aniden inince devre kesiciden de çıkınca zaten 100 eksi %10 yani taban oldu. Ve o şekilde gitti. Hatırlıyorsanız Cuma günkü seans sonundaki videoda demiştim ki ne zaman milletin üzerine yük boşaltacakları belli olmaz. O yüzden hem Seranit'te hem de Destek Factoring'de dikkatli olmak lazım demiştim. Seranit Granit'te bu gerçekleşti. Destek Factoring'de bu ne zaman gerçekleşecek bilinmez. Dikkatli olmak demişken şöyle yani gün içerisinde yarım saatte bir, bir saatte bir, arada sırada ne olmuş halka arzın durumu, tavan yapabildi mi yoksa düştü mü, kalktı mı, ne olmuş yani hissede ona bakmak lazım. Ve eğer ki geri toplayamayacağını düşündüğünüz bir şeye girmişse fazla hissede şey yapmadan, ne deniyor ona, bağ kurmadan, duygusal bağ kurmadan satmak mantıklı olabilir. Tabii ki bunlar videonun başında da gösterdiğim gibi yasal olarak göstermiştim. Yatırım tavsiyesi değildi. Kendi kararınızı kendiniz verin. Lütfen. Anlatacaklarım bu kadardı.